Bazı müfrit fikirli, ehli keşfin hükmettikleri fenayı mutlak ise hakikat değildir. Fenayı mutlak yok. Çünkü ilmi ilahinin bir dışı yok ki oraya gidip de fena bulacaksın. İki, vücut verdiği, hayat tattırdığı mahluk kafir bile olsa rahmeti onu yok etmeye müsaade etmiyor. Bunu şu anda idrak edemeyiz. Mümkün değil yani. Yani idam sehpasına götürülmüş bir adam düşün. Boğazına ip, ipi takmışlar, nefesi kesilmiş, seni indirip dövelim mi? İşte bunu bilmeyen bir adam, kendimi kastediyorum, idrak edemez. Mutlak yokluk yok. İlmi ilahi namütenahi, fakat vücut giydirdiği mahluku yokluk alemine atmıyor. Yokluğun ne olduğunu mahşerden önce duyan kafirse cehenneme razı oluyor. Daha önce olmaz. Ehli imansa yok olmayacağını duyduğu zaman cenneti parlıyor bu sefer. Cennetteki çünkü en büyük saadet, saadet ebediyedir. Evet. Çünkü zat-ı akdes-i ilahiye madem sermedi ve daimidir, elbette sıfatı ve esması dahi sermedi ve daimidirler. Madem sıfatı ve esması daimi ve sermedidirler, elbette onların ayneleri ve cilveleri ve nakışları ve mazharları olan alemi bekadaki bakiyat ve ehli fena, beka fenayı mutlaka biz zarura gidemez. Yani fenayı mutlak yok. Yokluk yok. İlmi ilahide yokluk diye bir kavram yoktur. Kur'an Hakim'in feyziyle şimdilik iki nokta hatıra gelmiş, icmalen yazacağız. Birincisi, Cenab-ı Hak, Rabbimiz bizim, ilahımız öyle bir kadiri mutlaktır ki, ademle vücut, var etmekle yok etmek, halakla helak, sıfırla bir, ne dersen de, kudretine ve iradesine nispeten iki menzil gibi, kün feyekün sultanı, çok kolay. Bir surette oraya gönderir ve getirir. İsterse bir günde, isterse bir anda oradan çevirir. Bir anda yaptığı var, bir günde yaptığı var, bir yılda yaptığı var, bir ayda yaptığı var. Bak alemleri her an değiştiriyor aslında. Her şey bekaya mazharsa baki olan Allah'ın tecellisi olduğu içindir. Evet. Hem ademi mutlak zaten yoktur. Mutlak yokluk zaten yok. Neden? Çünkü ilmi muhit var. Alim ismi sonsuz değil, namütenahi. İlmi muhitin dışında bir yer yok ki oraya atılıp da yok olup unutulup gidesin. Öyle bir kavram yok. Hem daire ilmi ilahin harici yok ki bir şey ona atılsın. Daire-i ilim içinde bulunan adem ise ademi haricidir. Yani, yani şu anda dünyada bedenen yoktur insan, ölmüş olan insanlar. Evet, burada bedenen yoktur ama berzahta vardır.